Merhaba, Esin'le Bir Kahve'ye hoş geldiniz. Bugün sinema dünyasının perde arkasına dokunacağımız çok özel bir sohbetimiz olacak. Yönetmenlik yolculuğu, sinemaya bakışı ve hayatın içinden hikayeleriyle karşımızda değerli bir isim var. Yönetmen Hüseyin Özden. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasılsınız, keyifler nasıl?
Vallahi çok iyiyim, sizleri gördüm. Ve de çok güzel bir stüdyo, çok güzel bir ortam. Kahvemizi de içtik.
Evet, Esin'le bir kahvemizi içtik.
<laughs> Evet, kahve çok güzeldi, onu da söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Geldik, mutluyuz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Hemen başlayalım o zaman sorularımıza hazırsak.
Tamam.
Bu yolculuk nasıl başladı, yönetmenlik yolculuğu?
Vallahi bu yolculuk 1981 yılında Dil Tarih Coğrafya Fakültesi tiyatro bölümünde öğrenciyken Okan Uysaler yazıyor diye bir film çekecekti.
Hı hı.
Bizi de ikinci, üçüncü asistanlar olarak aldı. Aslında o zaman başladı.
Dil, tarih.
Sinemanın ne olduğunu Okan Uysalar'ın çekimlerinden daha çok, o da tiyatro bölümünden mezun olduğu için sohbetlerinden anlamış olduk.
Evet.
Bizim böyle damarımıza bir enjekte etmiş oldu rahmetli. Onu da saygıyla anıyorum.
Anmış olduk. Evet, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi gerçekten bize çok değerli isimler kazandırmış. Burada sohbet ettiğim kişilerden çok fazla duyuyorum orayı. İyi ki var orası.
İyi ki var.
Evet.
Bizim eğitim aldığımız dönemde Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Tiyatrosu'nun amiral gemisi tarafından eğitim veriliyordu.
Hı hı.
Sevda Şenerler, Metin Antlar, Turgut Özakmanlar, işte Sevinç Sokullar. Baktığınız zaman Nurhan Karadağlar, bütün hocalar o zamanki Türk tiyatrosunun amiral gemisiydi, bel kemiğiydi. Bir de 12 Eylül döneminin hemen akabinde girmiştik ve kendimizi stüdyoya kapatmıştık.
Hı hı.
Yani sahne altına ve sahne üstüne kapatıp eğitim adamıştık. Bizim için aslında bir şanstı o kapalı dönem.
Evet. Peki kendi hayatınızda dönüm noktası olan bir film veya yönetmen var mı sizin çalışmalarınız dışında? Sizi çok etkileyen. Özellikle bu işe başlamadan önce.
Şöyle söyleyeyim, aslında sinemayla, tiyatroyla ilgim sürekli devam ediyordu. Ben TRT'den emekliyim. Yani TRT'de 25 yıl devam ettim.
Hı hı.
Ama içimde sinema bir aşktı. Bir başka türlü bakıyordum sinemaya. Yani hani o zaman internet falan da yoktu. Sinemayı sinemada seyrediyorduk. Yani baktığınız zaman işte o Hollywood filmlerinden, hikayelerden etkileniyorduk. İşte Rocky'lerle beraber yumruk atmaya çalışıyorduk.
Evet.
Şampiyonla ağlıyorduk falan ama bir eksiklik hissediyordum. Sonra Türk sinemasının Bazı kült filmlerini izleme şansım oldu. İşte bir baktığımız zaman işte hani ne söylüyorsun, bir Ömer Kavur'la tanışmak.
Hı hı.
Bir baktığınız zaman, yeni dönemde baktığınız zaman Özcan Alper'in Sonbahar filmi beni aslında çok etkilemişti. Yani bir baktığım zaman, bilmiyorum izleme şansınız oldu mu Sonbahar'ı. İşte bizim yaşadığımız dönemin çalkantılarını da anlatan bir filmdi.
Hı hı.
Ama benim içimde hep bir film yapma arzusu da vardı.
Evet.
Bunlar onu besliyordu baktığımız zaman. Yani işte şu filmdir diyemezsiniz ama bir birikim diyebilirsiniz.
Bir birikim. Evet. Peki bunların sonunda ilk deneyiminiz nasıl oldu?
Ben TRT'de devam ederken hani dışarıda da senaryolar yazıyordum ve belgeseller çekiyordum.
Hı hı.
Yani yine devam ediyordum.
Evet.
Belgesellerle başlamıştım önce işe. Reklam filmleri çekiyordum. TRT'de emekliliğimde olduğu günde emekli oldum ve ben dedim sinema yapacağım.
Hı hı.
Ama sinema yapacağım ama bir eksiğim var. Televizyonu çok iyi biliyorum. Yani şimdi yeni teknolojide biraz geri kalmış olabilirim ama tek başıma yayına çıkabilecek bir kapasitem var. Program içeriğini biliyorum, program tasarlayabilirim.
Tabii TRT'de yetiştiniz.
Oyun yazarlığım var, tiyatro bölümü mezunuyum, ödüller almışım baktığımız zaman bunlar da var.
Evet.
Ama sinema için bir sinema dili konusunda eksiğim var. Ne yapmalıyım? Dedim ya ben 55 yaşından sonra gittim sinemada yüksek lisans yaptım.
Tebrik ederim.
Dedim ki niye? Hocalar şaşırdılar herhalde, emekli olmuş, eğlence için geldi dediler. Dedim ki hayır, ben hocaların canını okumaya geldim, kafasının içerisindeki her şeyi alacağım, film yapacağım dedim. Marmara Üniversitesi'nde sinemada yüksek lisans yaptık. Ve ondan sonra da ne yapabiliriz diye hem senaryo yazıyorum, çalışıyorum. Bir arkadaşım geldi bana, Abdülkadir tiyatro bölümünden. Mendilim Kekik Kokuyor'dan bahsetti.
Evet.
İsmi çok hoşuma gitti her şeyden önce.
Gerçekten beni de çok etkileyen bir filmdir.
Yani dedim ki Kadir, bu senaryoyu yazarken işbirliği yapalım.
Hı hı.
Ben bu filmi çekeceğim dedim. O zaman da bir prodüksiyon şirketim var. Yani bütün dizilere malzeme veriyoruz. Bir gücümüz var falan. Böyle bir noktada bir yol açılmış vaziyette. İşte senaryoyu bakanlığa verdik. Destek aldı ama o senaryoyu çok evirdik. Yani sinemaya çekilebilir hale getirdik. Çünkü benim kafamdaki filme dönüşmesi gerekiyordu. Ve böyle hani balıklama atlanır denir ya, sinemaya dalmış olduk böylece.
Hı hı.
Filmi de çekmeye başladık. O zaman işte sinema çekmenin, sinema filmi üretmenin ne kadar zor olduğunu, ne kadar meşakkatli olduğunu anlamış olduk. Çünkü hani der ya mektebi aslı kıtadır der Atatürk.
Evet, evet.
İşte o kıtaya çıkınca <laughs> asıl okulu öğrenmiş olduk. O yüksek lisanslar falan geride kaldı. <laughs> Çünkü zor bir süreç atlattık.
Evet. Peki kamera arkasında var mı unutamadığınız bir anı paylaşmak istediğiniz?
Şöyle söyleyeyim, her günü bir anıydı.
Hı hı.
Akseki'de Sarıhacılar Köyü'nde de tarihi evler var. Bizim mekana uygun.
Hı hı.
Antalya Valiliği de lojistik destekler sağlıyor. İşte kaymakamlıklar, belediyeler sağlıyor. Akseki'ye gittik. Hani yeni filmin savaş sahnelerini nerede çekelim? Çanakkale'deki gerçek mekanlara giremiyorsunuz, sit alanı.
Evet.
Bir plato oluşturmanız lazım. Dedik ki hazır ekibi buraya getirmişiz. Bir noktamız var. Şey yapalım, burada çekelim.
Hı hı.
Fakat Akseki'de bir durum var. Saat 2 ile 4 arası sizin en verimli üretim yapacağınız saatlerde ve sürekli yağmur yağıyor.
Düzenli mi? <chuckles>
Düzenli. 15 gün boyunca 2 ile 4 arasında sanki bizi bekler gibi yağmur yağıyor. Yani ve bütün o platonuzun altı su doluyor. Ben artık bir gün öyle bir setçiler falan isyanda bunu kaldıramayız dediler. Aldım, elime kazmayı, küreği aldım kendim. Belki benim görünce işte oyuncular geldi. Bütün oyuncular falan. O suları temizledik. Platoyu yeniden oluşturduk ve
Hı hı.
çekimlere devam ettik. Ama 15 gün boyunca böyledir. Yani her günü bir hikayeydi baktığınız zaman.
Evet. Peki.
Ha, bir hikaye daha söyleyeceğim.
Buyurun, buyurun.
Etkilendiğim durumlar oldu. Şimdi çekim yapıyoruz. Mike Mitchell, Terminator ve Gladiator filmlerinden Hollywood'da tanıdığımız ikinci derece rollerdedir ama önemli bir rollerdir.
Hı hı.
Fethiye'de tatil yapıyormuş. Bizim film çektiğimizi duyunca haber gönderdi. Ben filmde oynamak istiyorum dedi.
Bravo, çok güzel.
Ya dedim ki aradaki menajerine, ya bu Mike Mitchell, ben buna para veremem. Yani dedi ki sizden bir şey istemiyoruz ya, bir rol istiyor.
Hı hı.
Verebilirseniz dedi arabamızın mazotunu verin. Peki dedim. Geldiler. Onlara özel bir senaryo yazdık ama Mike Mitchell o senaryosunda oynuyor. İşte sadece kendisine ve eşine bir tane oranın şile bezin türü bir kumaşı var. Onlardan birer tişört hediye edebildim. Fakat gece yarısı çekim yapıyoruz. Aynı sahneyi 3-4 defa çekiyorsunuz, yakını, detayı, amorsu başka bir açısından çekiyorsunuz falan. Fakat yani sürekli bir acı içerisinde vurulmuş yatan bir Anzak askerini oynatıyoruz. İşte ailesinin fotoğrafı elinde, bizim Türk askeri yardım edecek falan.
Hı hı.
Böyle bir mizansen var filmin içerisinde. Baktığı zaman fotoğrafı uzatır, bizimki de onu alır Kızılay'a teslim eder. En sonunda kalktı dedi ki, yani tercüman aracıyla ilk yattığı zaman sırtının altına bir taş gelmiş. Kocaman bir taş. Ama ikinci, üçüncü tekrarlarda o taşı almamış oradan.
Canını acıtmaya devam etmiş.
Niye almadınız? Dedi ki benim vücut duruşum o taşa göreydi.
Hı hı.
O taşa göreydi ve o taş şu alırsam şeklim değişecek ve filmin atmosferini bozacağım için almadım dedim. Ben o anda bir şey öğrendim. Okullarda öğrenmediğim bir şey öğrendim.
Sinema dilinde her en ufak bir roldeki insanın bile katkısının ne olabileceğini ve profesyonelliğin ne olduğunu pekiştiren bir şeydi o. O yüzden kendisi de vefat etti. Benim sonraki yapacağım filmde oynamak için gönüllüydü.
Hı hı.
Mike Mitchell'ı da saygıyla anıyorum.
Evet, bugün birkaç özel ismi anmış olduk. Peki o hangi duyguyla acaba özellikle o filmde oynamak istedi? Çanakkale ruhunu biliyordu demek ki o savaşa.
Türkleri seviyordu.
Ha, Türkleri seviyordu.
İrlandalıdır kendisi.
Hı hı.
Fethiye'de yaşıyordu, arada tatile geliyordu.
Evet.
Ben Türkiye'yi seviyordum diyordu. Türkiye tarihin merkezi, medeniyetlerin beşiği, her türlü uygarlığı nemalandırıyor. Ne ararsanız bulursunuz diyordu. Yani o yüzden.
Ne güzel, ne güzel.
Hatta işte belki birazdan söz açılır. Benim uluslararası yarışmada birinci alan, ikinci ödülü alan bir senaryom var. Yağmur Gelin, Ermeni tehcirini anlatıyordu. Bu senaryodan bahsedince ben bunu oynayacağım dedi.
Hı hı.
Menajeri yüksek paralarla karşımıza geldi. Menajerin de sen çekil, Hüseyin Bey'im ben bu filminde önemli ana karakterinden birini oynayacağım. Para pul istemiyorum ben noktasındaydı ama nedense ömrü vefa etmedi.
Evet. Peki bir filmi hayata geçirirken en önemli öğe sizce hangisidir? Senaryo mu yoksa yönetmenin bakış açısı mı? Başka herhangi bir şey, en önemlisi.
Şimdi çok güzel bir soru. Bu soru için öncelikle tebrik ediyorum. Yani ben özellikle şunu söylerim. Bir filmin ana noktası yönetmenin çıkış noktasıdır.
Hı hı.
Fikirdir. Eğer siz o fikri hayata geçirmek için kullandığınız bütün enstrümanlar hepsi birer araçtır. Senaryo araçtır.
Evet.
Oyuncu araçtır. Öykü araçtır. Yani sizin bir hikayeniz vardır, onu senaryolaştırırsınız.
Hı hı.
Bunların hepsi araçtır. Mekan araçtır. Bir filmini çekeceğiniz bir mekan vardır. Kameralar bir araçtır. Ses sistemi bir araçtır. Asıl önemli olan siz o mesajı vermek için bir öyküye ihtiyacınız vardır. Öyküyü senaryolaştırmaya ihtiyacınız vardır. Senaryoyu bir mekanda hayata geçireceksiniz. Oyuncuya ihtiyacınız var. Bunların hepsi araçtır. Esas olan siz o hikayedeki değişimi sağlarken aslında seyircinin bakış açısını ve algısını değiştirmeyi amaçlarsınız.
Evet, biz aslında yönetmenin gözüyle izliyoruz o filmi. Doğru mu düşünüyorum?
Doğrudur. Filmi yönetmenin bakış açısıyla çekersiniz.
Evet.
Çünkü yönetmen size bir atmosfer sunar, bir değişim sunar.
Onun gözünden izliyoruz. Evet.
Siz de o değişimin ortağı olursunuz.
Evet. Çok güzel. Peki günlük yaşamdaki gözlemleriniz işe yansır mı bunun sonucunda?
İşte, tabii yönetmeni besleyen kodlar vardır.
Hı hı. Evet, değil mi?
Yani benim küçüklüğüm çok dağ bir köyde, 5 sınıflı bir ilkokulda geçti. Orada aldığım bir öğretmenle ilişkilerim, çevremle ilişkilerim beni beslemiştir.
Evet.
Sonra ortaokul, lise, üniversitedeki yaşadıklarımız, zenginliklerimiz, yoksulluklarımız, arkadaşlarımız, çevremiz, gördüğümüz, görmediğimiz, Biz yaşadığımız her şey bizi kodlar, bizim kodlarımızdır. İşte o çevrenin kodları, bizim yaşadığımız o kodlar filme yansır.
Evet.
İşte seyirci de kendisiyle ortak kodları bulduğu zaman filmle bir bağlantı kurması kolaylaşır.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Peki Türk sinemasının bugünkü durumu nasıl sizce?
Eyvah.
Zor sordum zaten. Soruyu da zor sordum fark ettiyseniz.
Şöyle, 1987 Hollywood darbesiyle beraber Türk sineması bir kaosa sürüklenmiştir.
Hı hı.
İlk önce salonlar elden gitmiştir, dağıtım firmaları elden gitmiştir. Size küçük bir örnek anlatayım.
Buyurun.
Mendilim Kekik Kokuyor'u çektik.
Evet.
Dağıtıma gittik, bakanlıklardan yazı aldık, destek yazıları, işte Çanakkale filmi olduğu için bilmem ne. Tam da pandemiye denk geldi. O arada sinemalar yasaklanacak mı, yasaklanmayacak mı diye. Ben Gümüşhaneliyim. Gümüşhane valisi aradı beni, tebrik etti, sağ olsun. Dedi ki, bütün okullara yazı gönderdim, bütün öğrenciler gelecek. Fakat Gümüşhane'de bir tane sinema salonu var. O sinema salonunda zannediyorum Eltilerin Savaşı diye bir filme kapatmışlar.
Evet.
Çanakkale Savaşı filmine yer bulamıyoruz. Biz Çanakkale Savaşı veriyoruz, onlar Eltilerin Savaşı'nı veriyorlar. Salon vermiyorlar. Valinin talimatıyla sabah 8.30'a bir seans açtılar, full çekiyor. Ama ikinci seansı açmıyorlar. Ve biz eltilere yenildik.
Gerçekten mi?
<laughs>
Aman Allah'ım. <chuckles>
Yani salon bulamadık. Yani girdiğimiz her şeyde dolu çekiyor ama o küresel sermayenin kontrol ettiği işte o filmler salonları abone edip kapatıyorlar. Şimdi o günden beri Türk sineması seyircisiyle buluşamama kaygısı yaşıyor. Yani baktığınız zaman bütün yönetmen arkadaşlardan bunu bakarsınız. Türk sinemasında yapımcı yok zaten. Sinema gönüllüsü yönetmenler yapımcılık yapıyorlar. Yani evini satıyor, arabasını satıyor, bilmem nesini satıyor, film yapmaya çalışıyor.
Evet, evet.
İşte bakanlık desteği, TRT desteği, işte sponsorlar falanla bir film yapmaya çalışıyor. Yani sinema aşığı bir yönetmen, sinema aşığı bir sponsor bulacak, başka bir şey yapacak, iyi ya da kötü film yapacak. Ama bu işin içerisinde bu işin hilesini yapanlar da araya karışıyor. Çok güzel bir projeymiş gibi gösteriyor. Politik bağlantılarını gösteriyor, desteği alıyor. Aldığı paranın üçte birini harcıyor. Bir çöp film yapıyor. Bir yerde gösterdim hesabını yapıyor. Kendi kendisini zenginleştirmeye gidiyor. Ben bunları saymıyorum.
Hı hı.
Ama gerçek filmlerin salon bulması gibi bir büyük problem vardı. Şimdi dijital mecralarla bu kısmen aşılıyor ama o ayrı bir paragrafta kalsın, onunla ilgili de görüşlerim var.
Tamam, peki. Siz eğer bu sektörde olmasaydınız, sonrasında da yönetmenlik sektöründe olmasaydınız, yönetmen olmasaydınız ne işle meşgul olurdunuz? Hiç düşündünüz mü?
Ya üretmeyi seviyorum ben.
Hı hı.
Yani çiftçilik de yapardım. Yaptığım her işi mükemmel yapmayı düşünürdüm. Ama yine sektörde olurdum çünkü yazıyorum ben. Şu anda hala bile film çekeme şansım olmasa da bile senaryolar yazıyorum.
Hı hı.
Ya ne gariptir ki yazdığım her senaryoya ödül veriyorlar ama para vermeye gelince, çekmeye gelince zorlanıyorlar. Ama işte herhalde yine sinemada olurdum.
Çok güzel, bunu duymak çok güzel. Var mı projeleriniz geleceğe dair?
Ben 5 tane daha film yapmak istiyorum.
Umarım yaparsınız, İnşallah izleriz.
Bu coğrafyanın çığlığı olan filmler.
Hı hı.
Yani bu coğrafyanın çığlığı nedir? Bizi yetiştiren bu coğrafyaya karşı bizim borcumuz var. Anamızdan emdiğimiz süte borcumuz var. Bizi bu coğrafya yetiştirdi. Ortaya çıkardı. Şimdi her yıl 24 Temmuz'da Amerikan Başkanı Ermeni soykırımı mı diyecek, tehcir mi diyecek, başka bir şey mi diyecek diye ağzımızı açıp bekliyoruz.
Tartışma. Evet.
Ya kardeşim, bu memleketin sorunlarını bu memleketin yetiştirdiği sanatçılar gündeme getirmesi lazımdır. İşte Yağmur Gelin dediğimiz film, tehcirden geri kalan bir kadının hikayesini anlatırken aslında tehciri sebep ve sonuçlarıyla sorgulayan Cumhuriyet tarihinin son 100 yılını, yakın tarihin son 100 yılını flashbacklerle ekrana getirip yansıtan önemli bir film ve bir kadın hikayesi, bir göç hikayesi, bir ayrılık hikayesi ama aynı zamanda da bir toprağın çığlığını, üretim kültürünü kaybeden bir toprağın çığlığını anlatan bir film.
Hı hı.
Senaryosu Denizbank Senaryo Yarışması'ndaydı. İkincilik ödülü aldı. Sponsor, küçük sponsorlar, ortak yapımcılar devreye giriyor. Hala yapmaya çalıştığımız bir film. Yağmur Gelin'i yapmalıyız.
Hı hı.
Yani şöyle veya böyle yapmalıyız.
Evet.
Yine Kıbrıs konusunda Portakal Atışalım diye, o da yine bir ödül alan bir yarışmada bir şey.
Hı hı.
Kıbrıs'ın 1957'den sonraki o Grivas'ın adaya çıkışıyla beraber, dokusunun bozulmasıyla beraber yaşanan sıkıntıları orada da bir kadın hikayesiyle yola çıkarak anlatan bir film çekmeliyiz.
Hı hı.
Yine göç hikayelerimiz, iç göçümüz var. Üretim kültürümüzü kaybettik.
Evet.
Dudu'ya, Karadeniz'den göç, benim yaşadığım coğrafyadan bu tarafa göçlerin ve kalanların nasıl toprakların yabanlaştığını anlatıyoruz. Hemen diyorum ki göç veren topraklar sadece insanını kaybetmez, yabanlaşırlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Ondan sonra yurt dışına göçlerimiz var. Nilüfer yine diye bir filmimiz var orada da.
Evet.
Hayata tutunmaya çalışan bir kadının hikayesi yurt dışında. Kendi kimliğini arayan, hatta tecavüze uğrayıp kirlilik diye nitelenen bir kadın, genç kızımız. Ama aslında kirlilik insanın kafasında, o kızın kendi nilüfer çiçeği gibi kendisini tekrardan hayata bağlayan, bilmeye ve bilgiye sarılarak nasıl bir çıkış yolu bulacağını gösteren bir film çekmeliyiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yine bir uyarlama yaptım son bir yıl içerisinde. Şefi Sen romanının uyarlamasıydı. O da Şefika Gaspıralı baktığınız zaman onun hayat hikayesi, işte Azerbaycan Bugünkü Kırım, o coğrafyanın anlatılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama o filmi çekmek çok zor. Belki animasyonla yapılacak ama onun da hayata geçmesi lazım ve yakın tarihimizi insanlara anlatması. Ondan sonrasında zaten ömrümüz vefa etmez diye düşünüyorum.
Aa, yok, hiç öyle düşünmeyin lütfen. Bu arada göç meselesi konusunda çok haklısınız. Üzerinde durulması gereken bir konu. Ben bir göç müzesine gittim. Hiç ziyaret ettiniz mi bilmiyorum. Bursa'da bununla alakalı bir müze var. Çok da mutlu oldum. Hiç aklıma gelmezdi çünkü göçle ilgili bir müze olması. Filmi olması çok çok daha güzel olur eminim. Önemli bir konu çünkü göç gerçekten.
Yani eğer bunları gerçekleştirebilirsek, benim yapacağım çalışmaları iki başlıkta toplamak mümkün olabilir. Birisi göç filmleri, aynı konu içerisinde bir kadın hikayeleri.
Evet.
Ya baktım ki her filmde benim ana karakterim bir kadın. Nasıl oluyor diye düşündüm sonra kendi kendime. İster istemez kadına yoğunlaşıyorum ve kadını yüceltiyorum. Sonra düşündüm. Babam ben doğmadan 3 ay önce ölmüş, beni annem büyütmüş ve anne ve baba olarak büyütmüş.
Öyle mi?
Benim gözümde kadın, anne çok önemli.
Evet. Hem anne hem baba, evet.
Rahmetli annemi de saygıyla anmış olayım.
<laughs> Ya evet, bugün herkesi rahmetle andık. Çok keyifli bir sohbetti. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa dinlemekten zevk alırız.
Ben çok konuşurum ama tadında bırakmak lazım.
Yok estağfurullah, çok keyifliydi.
Seyircileri saygıyla selamlıyorum.
Çok çok keyifliydi. Sağ olun.
Mendilim Kekik Kokuyor YouTube kanalında var, izleyebilirler.
Evet, ben de izledim. Çok güzel bir film gerçekten. Bence her sene bir kere izlenmesi gereken bir film.
Vallahi seyirci beğenmediği noktalar. Mendilim Kekik Kokuyor'la ilgili bir küçük bir şey anlatayım da öyle bitirelim, olur mu?
Tabii tabii. Aa, ne demek, buyurun.
Filmi bitirdik. Yani vizyona girdi. Çanakkale'den bir akademisyen aradı. İsmini şimdi hatırlayamıyorum. Bana dedi ki, beni kınadı resmen. Dedi ki esefle kınıyorum. Büyük bir hatanız var. Şok oldum. Herkes övüyor bizi de alışmışız. Birisi, hocam hayırdır dedim. Dedi ki Osmanlı askerleri iki delikli düğme kullanıyorlardı üniformalarında, elbiselerinde. Siz dört delikli kullanmışsınız. Bu mu dedim? Evet. Hocam teşekkür ediyorum. Bizi çok övdünüz dedim. Yani bütün ben size yüzlerce kusur sayabilirim bu filmde. Atmosferle ilgili, şeyle ilgili, bütün bunları geçtiniz. Siz sadece elbisedeki düğmeye mi takıldınız? <laughs> Bu dedim bizim filmde hata yapmadığımızı anlatıyor.
Bence bu sizin başarınızı gösterir.
Siz dedim, ben size başka hikaye sıkıntılar anlatayım. Filmde kendi gördüğüm kusurları anlattım. Bir saat sonra aradı, özür diledi. Dedi ki çok farklı, hatalı bir yaklaşımda bulundum. Asıl amaç seyirciyi değiştirmekse bu filmde seyirciyi değiştirebiliyorsunuz. Ben tarihçi değilim ki. Filmin Eurimages görüşmelerini yapmak için Paris'e gitmiştim.
Mendilim Kekik Kokuyor yine değil mi? Evet.
Sorbonne Üniversitesi'nden bir akademisyenle konuşuyoruz. Profesör arkadaşım var, Mehmet Öztürk. O da tercümanlığımızı yapıyor.
Hı hı.
Yani izlerse şahitlik yapabilir diye söylüyorum. Ondan sonra Sorbonne Üniversitesi'ndeki adamlar bayağı Fransız ukalalığıyla şeyle dedi ki profesör, ya dedi siz bizden destek istiyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa ile Osmanlı birbiriyle savaşıyordu. Size niye destek verelim?
Dedim haklısınız. Eğer siz Fransız ordusunun bir generaliyseniz bize destek vermeyin. Ama bir akademisyenseniz, bir sanatçıysanız bizimle işbirliği yapmanız lazım. Benim amacım bu filmde bir asker olup düşmanı yenmek değil. İnsanlığın içindeki düşmanlığı yenmek.
Evet.
Siz buna var mısınız dedim. Kalktı yakasını ikledi, özür diledi, dolabından bir şey, şarap çıkardı, hediye etti falan böyle. Dedi ki ben dedi bir Türk'ten bunu duyduğum için kendimden utanıyorum. İşte bu ikinci lafınız da hatalı dedim. Yani insandan duyacaksınız doğruyu. Hepimiz insanız dedik. Böylece bir dostluğumuz başlamış oldu orada. Olabiliyor bazen baktığımız zaman böyle şeyler olabiliyor.
Evet, ben filmden en çok etkilendiğim ayrıntıyı söylemek istiyorum, ben de paylaşmak istiyorum. Çünkü hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. İngilizlerin bir de ressamı var savaş esnasında, savaşı resimlemek için, değil mi?
Evet, evet.
Ya bu müthiş bir ayrıntı.
Bakın senaryoda başrollerden birisi ve çok sözü olan bir adamdı.
Hı hı.
Çekimlere başladık. Ya film resimde gösterdiğim şeyleri sözle anlatıyor. Türk sinemasının ana sorunu da bu sözdür. Halbuki sinema durumdur. Yani durumu göstermeniz lazım. Sözle anlatamazsınız. Söz mecbur kalınca tamamlayıcı olur.
Evet.
Çetin de benim dil tarihten, tiyatro bölümünden arkadaşım, yönetmen, yazar, sinema, müzisyen, her 10 parmağında 10 marifet. Yani hatta 10 parmağında 15 marifet olan bir arkadaşım. Çetin dedim, senin bütün sözlerini attım. O sözlerdeki her şeyi bana görsel olarak vereceksin. Tek kelime vermedim. Bütün kelimelerini attım. Dilsiz bir ressam yaptık onu neredeyse.
Hı hı.
Ve çok etkili oldu. Belki de Türk sinemasında ilk defa bir başrol sözsüz olarak anlatılıyor noktasına geldi.
Evet, evet.
O da aslında savaşın vicdanını simgeliyor.
Kesinlikle öyle. Gerçekten öyle. Diyorum ya, benim aklımda kalan çok güzel bir ayrıntı.
Mesela yine bu film çok uluslu bir film oldu. Bizim Alman oyuncumuz var, İrlandalı var, Belçikalı var, Ruslar var. Mesela Antalya'da çekim yapıyoruz. Bir gün bir minibüs dolusu insan geldi. Kadınlar, çocuklarını almışlar, gelmişler. Türklerle evlenen Rus kadınlar.
Hı hı.
Çocukları var.
Evet, Antalya'da gerçekten öyle bir kesim var.
Evet.
Evet, evet.
Hayırdır, biz filmde oynamaya geldik.
Aa, çok güzel.
Ya size rol yok, figürasyon olsun bir yerde görünsün, oğlum bir yerde görünsün. Dedi ki kadın, ben Rus'um ama Türkiye'de yaşıyorum. Çocuğum Türk aidatlarını, Türklere kendini daha ait hissetsin istiyorum dedi.
Hı hı.
Ve orada o minibüs onları getirdi. Bizimle beraber verdiğimiz o koğuşlarda yattılar ve şey yaptılar. Baktığınız zaman yine Özbekistan'dan oyuncumuz geldi. Yani baktığımız zaman işte o hani dedik ya ortak kodlar diye.
Evet, evet.
O da bir gün geldi, Özbekistan Büyükelçiliğinden aradılar. Dediler ki size bir oyuncu gönderiyoruz, bunu oynatın. Biz de bu filmde tuzumuz olsun istiyoruz.
Hı hı.
Hani bir sahne yazıyoruz hemen, ilave yapıyoruz falan.
Evet.
Baktığımız zaman Şahruh geldi orada, Özbekistan'ın iyi bir oyuncusu.
Ya işte Rusya'dan şeyden baktığımız zaman birçok çok uluslu bir film yapmış olduk. Nasıl yaptık biz de bilmiyoruz ama <laughs> yapıldı.
Elinize sağlık. İyi ki yaptınız. Çok güzel.
Evet. İşte ama benim söze başlarken söylediğim bir şey vardı. Ben belgesellerle başladım.
Evet.
Aslında şöyle söyleyeyim, ilk başlangıcımız televizyon programları. Ve dizilere malzeme verdik ama ben dizi filmleri hani kullanıp attığımız kağıt mendillere benzetirim.
Dönemlik.
Yani o an ihtiyacınızı gösterirsiniz. Ambalajı kağıt mendillerin çok güzeldir ama kullanıp atarsınız. Bir hiçbir şey yaramaz.
Hı hı.
Belgesel ve sinemayı ise ninelerimizden kalan ipek mendillere benzetirim.
Kalıcıdır.
Kıyamazsınız kullanmaya.
Ne güzel benzetme.
Onlar her zaman kullandıkça kıymetlenir.
Evet.
Saklandıkça kıymetlenir. İşte belgeselle başladık. 26 bölüm TRT'ye Karadeniz'den, Sarp Sınır Kapısı'ndan başlayıp Sinop'a kadar gittim ve ben çıkmadığım tepesi, çeşmesinden suyunu içmediğim çeşmesi yoktur. Geçmediğim köprüsü yoktur. Hepsine gitmişimdir. Yine İki Vatan Tek Kadın diye TRT'ye bir başka seri yapmıştık. Yurt dışına gidip de dönemeyen kadınların hikayesiydi.
Hı hı.
O zaman da baktım yine kadın hikayeler.
Yine kadın, evet, ben de onu diyecektim.
<laughs> Baktığımız zaman orada etkilendiğim bir sahne vardı. Şimdi bir bölümde Türkiye'den ilk gidenlerden birisi. Çocukları büyümüşler, mimar olmuş, bilmem belli noktalara gelmişler. Adam Alzheimer, karısı bakıyor ona.
Hı hı.
Kimseyi tanıyamıyor. Karısı soruyor, beni tanıdın mı diyor. Diyor, falancı kim diyor, benim hanım diyor. İsmini biliyor. Geçmişi hatırlamıyor, yüzünü hatırlayamıyor. En son film çekimleri bitti ki aileden torunlar, kızlar falan var. Dedim ki bir resim çekelim. Siz de gelin, böyle bir kutlayın, elini öpün. Dedi ki biz bu kadroya girmeyelim. Niye? Benim çevrem var, babamın böyle olduğunu utanırım dedi. O zaman işte o yabancılığı ve gurbetçiliği kendi içimde hissettim. İşte siz yeni neslin geçmişin hikayelerinden ve geçmişin yaşandığı o sıkıntılardan kopup bencilleşmesini gördüm. İşte o belgeseli yaparken o Nilüfer filminin senaryosu ortaya çıktı kafamın içerisinde. Yani işte o yaşadığımız etkileşimler bakıyorsun sizi besliyor.
Etkileşimler. Evet.
Yaptığınız her şeyi besliyor.
Birikimler, evet.
Mesela Tekirdağ Belediyesi'nde bir belgesel çalışıyorduk. Romanlar Mahallesi'ne gittik. Çok etkileyici. Dediler ki siz buraya giremezsiniz. Ben girerim. Girdim. Çaylarını içtim. Kahvelerini içtim. Topladım, horon oynattım. Şey yaptım.
Hı hı.
Yani horon değil de onların dansları falan var baktığımız zaman.
Evet. 9-8'likler filan.
Evet, böyle şeyler var. Geliyor işte bizimle resimler çekiliyorlar. Bir şey danslar ne diyorlar. Dedim ki ben bir Roman Çingene belgeseli yapayım dedim.
Hayatı roman, yani bir benzetme yaptık. Yani hem hayatı roman hem de kendisi roman noktasında.
Hı hı, evet, güzel isim. Güzel gönderme.
O uluslararası birkaç belgesel yarışmasında birinci falan oldu böyle baktığım zaman öyle bir belgesel çıktı orada. Bir kısmını da İzmit'te çektim.
Ha, öyle mi? Evet, İzmit'te de Roman vatandaşlarımız var.
Kireç Ocağı'nda, Gültepe'de çekimler yaptım.
Evet.
Atıyla beraber aynı barakanın bir kısmını atına ayırmış, bir kısmını da kendisi yaşayan bir ailenin merkeze alarak burada çekimler yaptık. Sonra Isparta'da çekimler yaptık, Sakarya'da yaptık, İstanbul'da yaptık derken böyle tamamladık.
Hı hı.
Yani aslında hayata tutunmaya çalışan ve gönüllü çevre işçisi olan güzel kardeşlerimiz olarak gördük böyle baktığımız zaman. İşte hepsinden etkileniyorsunuz. Mesela Isparta'da çekim yaparken gül topluyorlar. Kadın gözyaşı dökerek dedi ki, gül topluyoruz ekmeğimiz için ama her gittiğimiz zaman çıkarken dedi bizi soyup arıyorlar gül çaldılar mı diye dedi.
Hmm. Çok gurur kırıcı.
Gurur kırıcı. İşte ama o gurur kıranların da bir parçasıyız, onların da bir parçasıyız.
Evet. Evet.
Toplumu böyle yapmak, bakmak gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
İnşallah çok gevezelik etmemişimdir. Ben teşekkür ederim.
Hayır, hayır, aksine çok güzeldi, çok akıcıydı. Çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Nokta TV seyircilerini de saygıyla selamlıyorum.
Çok sağ olun. Hüseyin Özden'le sohbet gerçekten çok keyifliydi. Umarım siz de dinlerken bizim kadar zevk aldınız. Bir sonraki kahvede görüşmek üzere. Hoşça kalın.